Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar. Ayşe görüyorsunuz paşayı. Aslan oğlum benim. Ayşe bugün pazar, hayırlı pazarlar Ayşe. Ayşe sabah 3'te babamla kendime nargile hazırladım. Nargilemizi içtik. Şimdi Ayşe köpeklere mama vereceğim. Görüyorsunuz. Ey maşallah. Şimdi Ayşe yavaştan verelim. Mamayı gördün de mi oturdun lan? Pati ver. Pati ver lan. Patini ver. Pati ver. Hayır, pati ver. Ayşe bu köpeğimiz eğitim değil. Otur al. Yok, çok güzel mama bak. Bugün sen yiyemezsin. Sen bunu yersen ölürsün. Ayşe bu paşamız eğitimli. Otur paşa. Pati ver. Pati ver. Oo kuzum al. Kurbağa kurbağa gibi yiyor ya. Leo gel bakayım. Otur Leo. Otur. Gel bakayım. Gel. Otur. Otur. Leo otur. Otur. Otur oğlum. Otur. Aferin benim oğluma. Bunu paşaya verelim, tamam mı Leo? Al paşası al. Ey maşallah koçlarıma.
Yok, bitti bitti bitti. Ayşe burayı da ben yaptım. Görüyorsunuz şu aşağıları. Ayşe Paşa bununla oynamak istemiş. Bu da ne yaptı? Bu koç gibi kafasını böyle ça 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 diye vurdu Ayşe. Sudan çıkmış koyulan oraya. Koyunlara kafa tuttu. Koyunların da tellerini vurdu. Allah'tan zarar vermedi. Ayşe bunu buraya koydum. Ayşe şimdi soracaksınız burada ağaç nerede, ne yaptın diye. Ayşe onu da güzel yere ektim. Ayşe bir daha ağaç sökersem babam beni boğacak. Vallahi söyledi, bir daha bir ağacı sök, senin kafanı kıracağım dedi. Ben de korkarak sökmeyeceğim Ayşe. Ayşe görüyorsunuz bunda bu ağacı. Kendini iyi tutmuş buraya. Düşeyim diye bir şey yok Ayşe. Şimdi ağacı da göstereceğim Ayşe size. Nereye diktim diye. Şimdi ağacı göstereyim Ayşe. Ondan sonra onu da kapatayım. Ayşe Paşa arada burada yatar isterse. Canım nasıl istiyorsa. Şimdi ağacın yanına gidelim Ayşe. Çok güzel yere ektim onu, diktim. Ayşe görüyorsunuz buraya diktim ağacı. Bakın Ayşe. Ağaç görünmüyor. Ayşe görüyorsunuz. Buraya diktim ağacı. Çok güzel oldu burası da. Maşallah ya. Bakın Ayşe. Görüyorsunuz Ayşe. Arkadaşlar bekleyin.
Paşa Bey ne yapıyorsun? Ağaca çok toprak koydum. Şimdi diyeceksiniz niye? Ayşe durmadan düşüyor. İnşallah yarına kadar düşmez. İnşallah bir ay düşmesin. 10 ay. Düşerse çok kötü. Ağacı bir daha, buradan ağacı bir daha sökmeyeceğim. Babam da çok kızdı bana. Annem de kızdı. Bir daha sökersem ben öleceğim arkadaşlar. Babam beni öldürecek. Değil mi lan paşa? Ayşe biz de bugün pazar diye nargile içtim. Kafamı dinlendirdim. Yarın da inşallah Allah izin verirse ölmezsem yarın da okula başlayacağım. Paşa da evde uyuyacak. Değil mi oğlum? Keşke okul gibi ev olsa seni keşke alsam okula. Onda ikimiz oynardık. Olmuyor. Aslanım benim. Dur lan kafam gitti ya. Oğlum bu ağaca var ya çok fena papkıyorlar ya. Ayşe ben de yavaştan kapatayım. Hayırlı pazarlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.